Yarı yıl tatilin bitmesiyle birlikte bugün okullarda ilk ders zili çaldı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sömestr tatilinden önce okullara yolladığı tebligat gereği bu sene öğrencilere ödev verilmemesi iletildi. Ödevsiz geçen tatil döneminde ise öğrenciler oyunlar oynadı, tatilin tadını çıkardı.
Neler yaptın tatilde?
Kitaplarımı okudum, oyun oynadım.
Kitap okudum, oyun oynadım.
Ancak ödev verilmese de öğrenciler kendi istekleriyle ödev yaptı.
Öğretmenimiz ödev vermedi ama kendi isteğimle test çözdüm, kitap okudum.
Ne yaptın ödev?
Evet.
Öğretmenin ödev verdi mi? Kendin mi yaptın ödev?
Evet.
Sen?
Öğretmenim bizim de ödev vermedi. Kendim ödev yapmak istedim.
Ödev yaptın mı?
Yaptım.
Peki öğretmenin ödev verdi mi?
Hayır, kendi isteğimle yaptım.
Öğretmen bize de ödev vermedi zorunlu. Ben de kitap okudum, ödev yaptım.
Bazı öğrenciler de öğretmenlerin az da olsa ödev verdiğini söylüyor.
Öğretmenimiz çok vermedi, fotokopi verdi.
Çok fazla ödev vermedi diyorsun.
Evet.
Peki sen?
Zaten biz aynı sınıftayız. Bize de öğretmenimiz çok az verdi.
İkimiz.
Yani ödev yaptın tatilde.
Evet ama bir 3 sayfa yaptım.
Tatilde ödev yaptın mı?
Evet.
Öğretmenin ödev vermiş miydi?
Evet, vermişti.
Velilerse ödevsiz tatil döneminin yararlı olduğu görüşünde.
Yeteri kadar ders alıyorlar diye düşünüyorum ben sınıfta. Çünkü yeni yönetmelik buna uygun. Dersler çok iyi. Ödev bence olmamalı. Ha, verilse de anlayabilecekleri şekilde azar azar olabilir.
Vallahi ben de memnunum ama şöyle, biz 15 tatilde test kitabı aldık. Yani test kitabından çalıştık. Hiç olmazsa bilgileri unutmaması adına.
Ayrıca bakanlık tatil döneminin de başlattığı ödev vermeme kararını eğitim öğretim döneminde de devam ettirme kararı aldı. Buna göre öğrencilere artık daha az ev ödevi verilecek.